Herkese merhaba. Bugünkü videomda Britanya Matematik Olimpiyatlarında çıkmış bir denklem sorusunun çözümünü yapacağız. Sorumuz şöyle: x üzeri y eşittir y üzeri x ise bu denklemi sağlayan x, y reel çiftleri nelerdir diye soruluyor. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi ilk adımda y eşittir a çarpı x diyorum. Yani y x'in bir a katı olsun ve buradaki a da bir reel sayı. Şimdi denklemimi bu şartla tekrar yazıyorum. Yani x üzeri ax eşittir ax üzeri x oldu. Şimdi x üzeri ax'i de x'in a'ncı kuvvetinin x'inci kuvveti şeklinde yazabiliriz. Yani üssün üssü. Sağ taraf ax'in x'inci kuvveti. Görüldüğü üzere üstler aynı ise tabanlar da aynıdır. Ve x üzeri a'nın eşittir ax olduğunu buradan görüyoruz. Şimdi x üzeri a eşittir ax ise bu eşitliğin her iki tarafını x'e böldüğüm zaman sol taraf x üzeri a eksi 1, sağ taraf a oldu. Şimdi her iki tarafın 1 bölü a eksi 1. kuvvetini alıyorum. Dolayısıyla x'in a eksi 1. kuvvetinin 1 bölü a eksi 1. kuvveti eşittir a üzeri 1 bölü a eksi 1 oldu. Sol taraf üssün üssü, üstleri çarpıyorum. Dolayısıyla çarpımları 1 olduğu için sol taraf x oluyor. Sağ taraf ise a üzeri 1 bölü a eksi 1. Evet, x'i a'ya bağlı olarak parametrik olarak hesapladık. Y de x'in a katıydı. Yani y eşittir ax'ti. Buradan da a üzeri 1 bölü a eksi 1 artı 1. Üstleri topladık. Tabanlar aynı olduğu için. Bu da a üzeri a bölü a eksi 1 oluyor. Yani y de a bölü a'nın a bölü a eksi 1. kuvveti. Yani x, y çiftlerimiz a reel sayısının parametrik olarak x a üzeri 1 bölü a eksi 1 çıkıyor. Y de a üzeri a bölü a eksi 1 çıkıyor. Tabi burada a'nın birden farklı bir reel sayı olması gerekiyor. Çünkü a eşittir 1'de ne oluyor? Bakın payda da 0 oluşuyor. Dolayısıyla tanımsız bir durum var. Zaten a'nın 1'e eşit olması ne demek? Y eşittir ax'ti. Dolayısıyla a 1 ise eğer ne olacaktır? Y ile x aynı olacaktır. Dolayısıyla y ile x zaten aynıysa x üzeri y eşittir y üzeri x. Bu denklemin bir anlamı kalmıyor. Şimdi bir sağlamasını yapalım. Bulduğumuz çözümün sağlamasını yapalım. Denklemimiz x üzeri y eşittir y üzeri x'ti. Dolayısıyla x gördüğüm yere a üzeri 1 bölü a eksi 1 yazıyorum. Y gördüğüm yere de a üzeri a bölü a eksi 1. Dolayısıyla sol taraf böyle oluştu. Sağ tarafta da a üzeri a bölü a eksi 1. A'nın a bölü a eksi 1. kuvvetinin a'nın 1 bölü a eksi 1. kuvveti.
Sol tarafı aynen bırakıyorum. Sağ tarafta bakın şurada A'nın A bölü A eksi 1. kuvveti var. Bu da nedir? A'nın 1 bölü A eksi 1. Kuvvetinin A'ncı kuvveti olur. Yani o üstte şurada A üzeri 1 bölü A eksi 1 ile çarpım haline gelir. Şu şekilde. Tabanlar aynı olduğu için bu da ne olacaktır? A'nın 1 bölü A eksi 1. kuvveti ve tamamının A üzeri A bölü A eksi 1. Kuvveti. Görüldüğü üzere sağ taraf sol tarafla birbirine eşit çıkıyor. Böylece ne sağlamasını da yapmış olduk. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.